Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet sevgili dostlar, uzun bir fetret döneminin ardından yeniden yeni baştan sizlerle buluşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Şu an sizlere Yakın Doğu Üniversitesi'nin kütüphanesinden seslenmekteyim. Sevgili dostlar, uzun bir fetretin ardından içtimai hayatın zorlukları ve pandemi sürecinin bize getirdiği eksi ve artılarla birlikte yolumuza devam etmekteyiz. Hani Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin dediği gibi bu dönemde, bu devirde en önemli hakikat imanı kurtarmaktır. Biz de imanımızı kurtarabilmek için küçük çaplı videolar çekip sizlerin sunumuna, sizlerin gösterimine yayınlıyoruz. Evet sevgili dostlar, bu dönemde, yeni dönemde bizleri neler beklemekte? Risale-i Nur gibi bir hakikatten çıkan meyveleri hep birlikte tadacağız inşallah. Aynı zamanda İlahiyat Fakültesi'nin önemli profesörleri, doçentleri ve dekanları ile birlikte kısa kısa bölümler şeklinde, soru cevap şeklinde yayınlar yapacağız. Çok dolu dolu güzel bir program bizleri bekliyor. Aynı zamanda şu an üniversitelerde olan akademik hayatına devam eden bütün talebe arkadaşlarımın, kardeşlerime de Rabbim muvaffakiyetler versin. Bizleri de bu yolda daim eylesin. Ömrümüzü iman yolunda, İslam yolunda, ilim yolunda harcamayı bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.